Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Uniqo Finance'ı inceleyeceğiz. Uniqo Finance arkadaşlar güzel bir defi projesi. Anlatıma geçmeden önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu diyerekten videomuza başlıyoruz dostlarım. Uniqo Finance'ın başarılı olmak için doğmuş olduğunu, olduğunu söylüyorlar. Liderlik etmeye hazır olduklarını söylüyorlar arkadaşlar. Burada projemizle alakalı birkaç anlatımımız var. Anlatıma geçmeden önce tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değil, kendi riskinizdir. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Uniqo'nun enflasyon ve deflasyon stratejilerini olarak yönetmek için çözümler sunarak pasif gelir sağlarken yatırımcılarını koruyarak defilerinin manzarasını değiştiriyor. Finansal devrim burada ve Uniqo'nun kolektif servetinin istikrarlı bir geleceğe giden yolda öncülük ettiğini de söylüyorlar arkadaşlar. Size söylemek istediğim bir de bir çekilişler var dostlarım. Bu çekilişlerinde toplam olarak üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar dağıtıyorlar arkadaşlar. Gelip buralardan inceleyebilirsiniz. Buradan e, istediğiniz sosyal medyalarla ya da yan sosyal medyalarınızla arkadaşlar gelip çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe zaten çok fazla bir katılımcı yok arkadaşlar. Şu anda daha kırk bir puanlık bir şey var. dokuz gün sonra sona erecek. Bu çekilişe katılarak da şansınıza bağlı olarak da arkadaşlar tabii ki de buralardan bir tanesi de kazanabilirsiniz. Sizin tabii ki de umarım şansınız vardır dostlarım. Aşağıya inecek olsak arkadaşlar özgür ve bağımsız esnek bir piyasada olduğunu, herhangi bir piyasa durumunun üstesinden gelmek için tasarlandığını söylüyorlar arkadaşlar. Rebound etkisi denilen bir alan var. Uniqo'nun enflasyon stratejik olarak yöneterek protokol istikrarını güvence altına alan son teknoloji bir deflasyon özelliğini e, içerdiğini söylüyorlar arkadaşlar. Sabit faiz olarak günde yüzde birlik bir faiz verdiğini, bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yani yatırdığınızı günlük bir yüzde birlik bir faiz alıyorsunuz. Aslında bir bankadan çok daha güzel, tabii ki de projemiz devamlı ve güvenli giderse. Varlık koruma sistemlerinin olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Otomatik bileşik denilen bir şey var. Burada madeni paralarınızı cüzdanınızda güvenli bir şekilde saklarken otomatik birleştirmenin gücünden yararlanabildiğimizi, dinamik günlük T P sistemlerinin olduğunu, kendini bilen maksimum performansı sağlamak için kendi sürekli olarak izleyen bir sistemlerin olduğunu söylüyor. Yenilikçi katıl, e, yenilik için katılın, devrimci için katılın denilen bir alan var. Uniqo'nun istikrar ve güvenliğinin ön planda tutan sürdürülebilir uzun vadeli bir çözüm olarak düşündüklerini söylüyorlar. Projeye çok fazla yatırım yaptıklarını, bunu da web sitelerine anlayabileceğimizi zaten bizlere belirttiler dostlarım. Pasif protokol gelirlerinin ise yüzde üç nokta altı ve yüzde dört buçuğa güvence altına alınarak ilerlediğini, yine burada dostlarım her alış satışta yüzde altı ve her satışın yüzde yedi buçuğunu tahsil ederek otomatik likidite sistemlerine gönderildiğini, bu güçlü bir özellik olduğunu, aşamalı deflasyon sistemlerinde olduğunu da buralarda belirtmişler. Misyonlar hakkında ve Web üç üzerine inşa edilmiş bir projenin olduğunu da buralarda anlatmışlar. Gelip bunları da buralardan okuyabilirsiniz dostlar. Varlıklarınızın güvende olduğunu, birkaç büyük firmayla bu varlıkların denetim altında olduğunu ve bu şekilde daha da güvenli olduğunu ve sizin de güvende hissedeceğinizi de buralarda belirtmiş arkadaşlar. Gelip buradaki işlemleri de inceleyebilirsiniz. Topluluklarına katılabileceğinizi söylemişler. Buradan topluluklarına katılarak duyuruları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz dostlarım. Çekiliş hakkında bilgimizi zaten verdik. Burada bir Twitter adresleri var arkadaşlar. Ben de zaten Twitter'larını takip ettim arkadaşlar sizlerle birlikte. Ee, burada yine bir sürü e, paylaşımlar, duyurular vesaire yapılıyor. Gelip buralardan bunları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de projemiz hakkında da daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Discord'larında da yine aynı şekilde anlatımı yapılıyor. Ben sizin için tamamını okudum white paper'ın. Şu an sizlere kısa bir özet geçeceğim. Uniqo'nun bir DeFi projesi olduğunu, blockchain ve Web üç teknolojisini kullandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Temel prensipler hakkında başlangıçta da söylediğim gibi arkadaşlar, stabil coinlerle çalışacaklarını, bu Uniqo token'ında sizlere belli bir DeFi projesi olduğu için belli bir günlük gün içerisinde belli bir ödeme yapacağını söylemişler. Duygusuz, duygusal tarafsızlık kısmında da arkadaşlar yine e, güvensizliğin olmadığını, e, herhangi bir e, güven problemi yaşamamak için de birkaç firmayla çalıştığını söylemiştim. Paranıza değer verin ve zamanınıza değer verin denilen bir alan var. Uniqo'nun günlük yüzde birlik ödül sayesinde çok daha karlı bir yöntem biçimi olduğunu söylüyor. Nereye gidiyor denilen bir alan ve bu nasıl mümkün olabilir bir alan var arkadaşlar. Bunları da gelip buralardan inceleyebilirsiniz dostlarım. Kendini bilen akıllı sözleşme kısmında ise dostlarım, buradaki akıllı sözleşmenin de a, e, özellik ve e, ademi merkeziyetçilik, güven ve şeffaflık sergilediği için büyük ilgi gördüğünü söylüyorlar. Uniqo'ya faydalarının da çok fazla olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Sabit pasif gelir yıllık olarak yüzde üç nokta yedi yüz yetmiş yedilik bir şey var arkadaşlar. Oranımız var. Nasıl denilen bir kısımda jetonların faizi ödendiğini, ilgi nereye, nereden geliyor denilen kısmına oyun protokolü içinde doğrudan dahil düzeyde üretilir, ardından yatırımcıların cüzdanları arasında dağıtıldığını da söylemiş. Neden, niye denilen bir alan var. Gelip burayı da okuyabilirsiniz. Otomatik bileşik denilen bir şey var arkadaşlar. Otomatik bileşik nedir denildiği zaman da Uniqo yatırımcıların ödüllerini top, e, otomatik olarak toplayıp yeniden yatırım yaparak manuel etkileşim ihtiyacını çözer. Her otuz dakikada bir dağıtan ödüllerle her seferinde manuel olarak yeniden almak zorunda düşünülmezdir diyor. Otomatik derlemenin faydaları hakkında bilgiler vermiş. Zaman kazandıran bir sistemlerine azaltılmış işlem maliyetleri ve otomasyon sistemleri olduğunu, uzak görüşlü oldu denilen bir alanımız var. Burayı da gelip sizler de okuyabilirsiniz. D T P oranlarının ne anlama geldiğini sormuşlar arkadaşlar. D T P oranlarında take profit anlamına geldiğini, D T P oranı yatırımcıların elinde bulundurduğu tokenler ile likidite çiftinin hacmi arasındaki orana göre günlük olarak sat-, satabileceği unik yüzdesini gösteren bir değer olduğunu söylüyor. D P D P oranı neden gereklidir denilen bir alan var. Gelip burayı da okuyabilirsiniz. Ekonomini yani ekonomisini sağlam tutmak için böyle bir oran sistemleri var. D T P oranları da e, minimum oranı yüzde bir olarak, maksimum oranı yüzde, e, minimum oranı yüzde sıfır nokta bir, maksimum oranı da bir olarak belirtilmiş arkadaşlar. Sekme denilen bir alan var. Burada da sekmelerini gelip inceleyebilirsiniz. Faydalar hakkında birkaç bilgi de buralarda verilmiş. Bitmeyen likidite mantığı da şu şekilde arkadaşlar. Şurada anlatmışlardı zaten. Ee, bu anlatımları da gelip buralarda okuyabilirsiniz. Likidite havuzlarına emir defterlerine göre avantajlarının olduğunu, tüm fiyat seviyelerindeki likiditelerin olduğu, en daha iyi fiyat dengesinin olduğu, herkese sağlanabilir bunun ve bundan yararlanabilir olduğunu da söylemişler. Aşamalı deflasyon sistemlerinden de bahsetmişler. Zaten size bunlardan, e, ana sayfada da bahsetmiştim. Gelip buralardan da okuyabilirsiniz dostlar. Tekonomiye gidecek olursak yüzde ellisinin likidite çifti için, yüzde ellisinin ön satış için ayrıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ön satış kısmında beş yüz bin dolarlık bir satış ve ön satış sert kapak denilen alanda ise bir milyon dolarlık olduğu bekleniyor. Satış öncesi noktaların şu anda belirlenmediğini, jeton fiyatımızın ise sıfır nokta sıfır sıfır bir U S D olduğunu, lansmanda da aynı fiyatta olacağını söylemişler. Vergi sistemleri hakkında biraz bilgiler vermiş. yüzde yirmisinin yakmaya gideceğini, bu da güzel bir oran. yüzde yirmisinin yakmaya gideceği belirtilmiş. Hazine multisiginde yüzde otuzu ve otomatik likidite multisigine de yüzde elli belirtilmiş arkadaşlar. Bir cüzdan nasıl oluşturulur bunu bilmeyenler önceki videomuzdan gidip inceleyebilirler. Zaten MetaMask bilmeyenler için önceki videomuzda çok güzel anlatmıştık. En baştaki videolarımızda inceleyebilirler. Uniqo'ya yatırım yapabileceğiniz bir alanımız daha var. Bağlam denilen bir şey var burada. Gelip bunu da inceleyebilirsiniz. İnsan faktörü denilen bir alan var. Burada risk ve sermaye yönetimi, teknik ve psikoloji yöntemleri hakkında bilgiler vermişler. Gelip bunları da buralardan okuyabilirsiniz. Bunlar da çok önemli olacağını da düşünebiliriz arkadaşlar. Bu tarz projelerde bunlar da önemli oluyor. Sıkça sorulan sorularda arkadaşlar şöyle hızlıca bakacak olursak Uniqo'nun denetlendiğini zaten söyledim. İki firma tarafından çok kaliteli bir şekilde denetleniyor. Giriş çıkış ücretleri alış vergisinin yüzde on iki, satış vergisinin yüzde on beş olduğunu söyledik. Fiyat para birimiyle nasıl satın alabilirim? Bunun B N B ya da Boost ile olabileceğini söylemişiz arkadaşlar. İşlem ücretlerini karşılamak için ne kadar ihtiyacım var? sıfır nokta yirmi dolarlık yetiyor. yirmi sent yeterli olacak arkadaşlar burada. Uniqo'yu nereden satın alabilirim? D E X merkezi olmayan PancakeSwap üzerinden alabileceğimizi, yatırım yapması yapabileceğim minimum veya maksimum bir limitin olmadığını söylemişler. A P Y ve A P R ve A P Y arasındaki farklar hakkında bilgiler verilmiş burada. E, lansmanın ilerleyen zamanlarda belirteceğini, ön satışın olacağını arkadaşlar, bunun da rebound ne demek denilen bir alan, self aware protokolü hakkında bilgiler vermiş. D T P oranı hakkında da bilgiler vermiş. Genel bakışları hakkında bilgiler verilmiş arkadaşlar. Yine dağıtım adresleri, işlem kitapları ve denetimler hakkında da bilgilerimiz buralarda paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir de bir arkadaşlar E, sayfalarına gidecek olursak dostlarım, yine Discord'larında da güncel olarak duyurularımızdan vesaire bahsediliyor arkadaşlar. Buradaki duyurulardan da projenin gelişmeleri hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri buradaki adminleri sorarak da danışabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olacaklardır. Yine burada chat kısmında da yardım edebilirler sizlere dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.